Ayucular burada mı? Ayu'ya başlıyorum. Konser kaydı gene. Kısıyorum sesini birazcık. Şöyle bakayım bir yok edeyim de belki iş yapar. Bilen biliyor zaten. IU benim gördüğüm Kore'deki en böyle meditatif şarkıcı. Meditatif ötesi ya. Böyle bir şey yok yani. Onu dinlediğin zaman uzay boşluğunda falan geziyorsun. Bir yerleri böyle evren gezisi yapıyorsun, geri geliyorsun. Çok garip bir ses.
Dearest darling, my universe, 날 데려가 줄래? 나의 이 가난한 상상력으론 떠올릴 수 없는 곳으로 저기 멀리 from Earth to Mars 꼭 같이 가줄래?
Ama tabii ki düzeltme var bunda. Bakın yemeyin. Onu anlatmaya çalıştım. Sürekli söyleyeceğim.
그곳이 어디든 오랜 외로움 그 반대말을 찾아서
Konser kaydı çünkü bunlar abi. Seul Dünya Turuymuş konseriymiş. 2024 hem de yeni. Ama acayip. Tam bu kız bana hep Enya'yı hatırlatıyor. Hep Enya'nın o ruhunu, ses rengini hatırlatıyor. Yapımcılarıyla görüşsem, stüdyo kayıtlarında yapan kişilerle görüşsem %100 Enya'nın sound'unu inceleyip koymuşlardır bu kızın yaptığı işin içine. Yani o baharat oradan geliyor.
어떤 실수로 이토록 우리는 함께일까? 세상에게서 도망쳐 run on 나와 저 끝까지 가줘 my lover.
Ne ilginç değil mi? Yani böyle bir kızın bu kadar ünlü olması çok acayip değil mi Özgün? Bence çok acayip. Yaptığı müzik yani Taylor Swift değil. Hani pop yapmıyor, böyle patlamış bir ruhu yok. Ne bileyim delice enerji falan öyle bir şey de yok. Çok meditatif şarkı söylüyor.
Ya daha çok Celtic, İrlanda işte, Secret Garden gibi.
Hı. Aynen.
O türün aynısı.
O tarzda ama inanılmaz yani.
Çok.
Ya ben yani seyircinin psikolojisini ilginç buluyorum Özgün. Mesela bizde böyle bir şeyin karşılığı ne mesela? Hani bizde böyle bir şarkıcı var mı? Önce oradan bir geri gelelim mi? Hani IU gibi Türkiye'de bir şarkıcı var mı bildiğiniz? Chat'e alıyorum. Yazın abi. Deyin ki mesela IU'nun stili bizde şuna benziyor mesela. Valla söyleyeyim, merak ettim. Mesela bizde kime benziyor bunun okuyuş stili? Valla benzetebilen bence yok. Yok yok, hayır yok. Kesinlikle yok. Ya bu tarz böyle direkt bir şey bulamıyorsun, eşleştiremiyorsun. O ilginç bir durum yani.
나쁜 결과
Oo.
나쁜 결말일까 길 잃은 우리 둘 부서지도록
Ya çünkü mesela bu yaptığı şey kesinlikle bir ses şovu falan değil yani. Mükemmel bir tekniği de yok bence. Ama söylediği tarzın içinde kalıyorsun. Yani ona bağlı yaşatıyor seni. Ve çok etkileyici hakikaten o düz sesleri.
나를 꼭 안아 더 사랑이 내게 입 맞춰 lover.
Güneş diyor Miglias ama bence değil Güneş kesinlikle. Belki Göksel diyorlar. Hayır, Göksel de değil bence. Bizde tam karşılığı yok bunun yani. Bence erkeklerde karşılığı var ama. Bu kızın erkek karşılığı Cem Adrian. Yani hiçbir şeye ihtiyaç duymadan müzik yapmak yani. Yani patlayan bir parçam olsun derdinde değil yani gibi sanki. Hayır, Mert Demir değil bunun erkek versiyonu. Kesinlikle değil. Mert Demir tarzı şarkıcıların hep popüler şarkılara ihtiyaçları var hayatları boyunca, yapacak hiçbir şey yok. İnanılmaz şey çünkü yani. Karsu. Karsu. O da değil. Yani o çok şarkı modundalar onlar. Ya şarkı yapıyorlar. Bu böyle bir şeyin içindesin yani. Sözler bile Mars falan filan başka bir şey anlatıyor yani. Hocam Sohyang bu şarkıyı söyledi. Hadi canım Mert, delirtme beni.
결국 그럼에도 어째서 우리는 서로의
Kalben olabilir mi? Yani Nilipek. O da böyle daha da küçük o. Bunu odun gibi de baksanıza geniş tizleri.
세상에게서 도망쳐도 나와 저 끝까지 가줘 my lover. 나쁜 결말일까 길 잃은 우리
Çok zorlanıyor değil mi tizlerde?
둘
Biraz kaos ülkesinde olduğumuz için bu tür şarkılar bizde dinlenmez gibi geliyor hocam. Ben de tam tersini düşünüyorum Çelik, biliyor musun? Bizim daha çok ihtiyacımız var böyle şeylere sanki.
천천히 나를 두 눈에 담아
Perdenin ardındakiler Doruk bu buldum. Çok benziyor. Güzel. Joseph. Bak bir yakalanmış bir şey var şu anda. Güzel.
한 번 더 편안히 웃어주렴.
Ama ben şeyi merak ettim biliyor musunuz? Love Wins All'u So Young nasıl söylemiştir acaba? <laughs> Yangın mıdır acaba? Nerede söylemiş So Young bunu? Bakayım. Aa şaka. Vallahi söylemiş Özgün.
Üf. Abo. Ha sokak.
Dearest darling, my universe, 날 데려가 줄래? 나의 바람을 상상력으로 떠올릴 수 없는 곳으로.
<laughs> Yandık yandık. Ama IU'da başka bir enerji var. Yani şimdi So Young bambaşka bir şey haline getirdi. Yani So Young girince sanki Mariah Carey girmiş gibiyiz şarkıya. Başka bir böyle. Yani IU Tesla'ysa yani So Young girdiği anda Bugatti falan olduk yani. Başka bir şey olduk, onu söyleyeyim. Ama IU'nun tarzı da çok güzel yani. O şekilde dinlemek de çok güzel. Çünkü IU gerçekten sanki o şarkıdaki anlatılan karaktermiş gibi söylüyor. Yani kendiymiş gibi, oyuncu gibi söylüyor. So Young bir şarkıcı gibi söylüyor. Çok fark var arada. Ya o nedenle IU'nun kendisini gördüğün zaman da böyle duygulanıyorsun. Kızın kendisiyle ilgili bir özdeşleşme var bence. Bütün şarkılarını izlerken.
저기 멀리 from Earth to Mars 꼭 같이 가줄래?
Baksanıza sese abi. Oha, farka bak. Hayda. Yangın.
그곳이 어디든 오랜 외로움 그 반대말을 찾아서 어떤 실수로 이토록 우리는
Yalnız Hwasa'nın terliklerini oynatması özgün. İnanılmaz. Bakar mısınız strese? Niye ya?
함께
İlginç.
세상에게서 도망쳐와 나와 저 끝까지 가줘 my lover. 나쁜 결말일까 길 잃은 우리
Abi So Young ne söylese inanılmaz zaten ama bir şey diyeyim mi? Çok ilginç. Ya bunda kim kazandı biliyor musunuz bence? Bu kız kazanıyor abi bu IU. İnanılmaz farklı okuyor çünkü.
에게서 도망쳐와
Daha göğüs sesiyle okuyor. Bu arada ton aynı ha.
나와 저 끝까지 가줘 my lover. 나쁜 결말일까
Bak mesela bunlar So Young'da ne kadar güzeldi. Bunda daha eksik ama karakter tutuyor. Çok ilginç. Ya şarkının ruhu o sanki.
길 잃은 우리.
Bence bir şey daha var. Bu IU'nun stilinde biraz Kore halk müziğinin de etkisi yok değil bence. Çünkü o stili dinlediyseniz, hatta benim listelerde var bak, bir şey açayım size. Şimdi size bir Kore halk müziği açayım ben. Bu kızla biz Kore'de tanışmıştık. Bak dinleteyim size. Konservatuar gezisinde tanışmıştık.
O zaman öğrenciydi. Şimdi bitirdi tabii şu anda artık. Başka bir sanatçı oldu. Bakın bir dinleyin. İlginç gelecek size şimdi stili. Zaten ana müzik çok meditatif Özgün, görüyorsun değil mi? Şara hoş geldin.
Hocam.
Efendim Özgüncüm.
Şara'nın mesajını kaçırmayın. Burcu'nu açıklamış.
Ne? Şara hangi burçsun söyle bakayım. Biraz geciktim. Nurcan Hanım'dan haberi aldım.
Vardı hocam.
İkizler. Yes. Şara sana o kadar sordum. <laughs> Orada cevaplamamışsın. Tam bir sır olarak kaldı. <laughs> Çok süper. Süpersin. Hoş geldin. İyi ki geldin. Süpersin. Şimdi biz de IU'yla şöyle bir kıyasladığımız zaman biraz önceki yapılan işleri. Tabii ki bu aynı değil ama o ruh bunun içinde var. Finaline gideceğim. Baksanıza iki ses var içinde ya. Bayağı düzeltmişler sesi. Yani bu kızın canlı konserine gitsek nasıl çıkar sesi çok merak ediyorum. IU konserine gitmek isteyen var mı? Kim benimle IU konserine gelir? Hadi. Vallahi bak. Kore konsolosluğuna yazacağım Özgün. Yükselenim de aslan. Şara ben de öyleyim. Tamam. Ben anladım seni. Ha şimdi anladım diyor. <laughs> Evet, kim geliyor benden? IU konserine gidiyoruz. Gelen var mı?
Şey güzel olmaz mı hocam? IU versus Şara.
<laughs> Yangın.
Ya.
<laughs> IU versus Şara değil de IU feat Şara mesela. Evet, kim geliyor? Para yok diyor Kübra. Ya sen parayı niye düşünüyorsun? Parayı düşünme abi. Kim geliyor siz söyleyin de liste yapacağım şimdi. Hadi. Ben ilk şeyi aldım zaten. Yok gelen yok vallahi Özgen. Bak dedim ki gelsin. Onları buraya getirsek. Tamam, o ayrı mesele. Uçak bileti bakalım. Nesi be? <laughs> Nesi? <laughs> Nesi bizim bug'ımızı bildiği için Özgün. <laughs> Uçak bileti bakalım tabii. Bir bakacağız 500 bin lira. <laughs> Hocam sizler yere varız. Aslansın be Selçuk. Ben pek dinlemiyorum demiş. Tamam, dinlemeyen gelmesin o zaman diyeceğim. Ailem beni salsa gelirdim. Aman Aleyna nedir, ailenden izin alırız ya. Üf. Ben gelirim hocam. Ece Demirci tamam yazdım seni.
Bir not alın abi. Neyse zaten canlı yayın durur. Hocam para sorun değilse her yere gelir mi? Öyle değil. Fanıysan IU dinleyecek gelsin abi. Sponsor ya Batuhan gelecek varsa diyorum. Ben fanıyım demiş. Nisa seni de aldım kadroya. İki kişi yeter mi? Parayı düşünmemek mümkün mü abi? Mandu diyor. Ya sen bana bırak. Halledeceğim ben. Potter tamam. Okul var gelemem Alp Tezcan. Abi ne kadar <laughs> bu kadar okul var. Özgür okul var gelemem dedi ya Alp. BTS konserine de gidelim. <laughs> Ben gelirim Yumeko Jabami.
Ya.
Bana bir yağlı ekmek bir de IU konser bileti. Ha tamam. <laughs> Söyle.
Şeyi hatırlıyorsunuz değil mi hocam? K-pop konseri için yola çıkıp Malezya'ya giden bir grup vardı.
Evet.
Konuk etmiştik.
Evet.
K-pop özel.
Evet. Evet.
Yapan yapıyor valla okula rağmen.
Abi IU konseri nedir? Hemen bakalım internete. Hemen bir saniye. IU Concerts. Bir saniye abi siz niye stres yaptınız ki? Allah'ını severseniz alt tarafı konsere gideceğiz ya. IU Concerts. Bize yakın nerede yapıyor? Aa Europe. Bir şey değil mi? Avrupa daha pahalı olur ha. <laughs> Vallahi bize daha pahalıya gelir. IU Concerts. Bakayım. IU Concerts 2025. Daha 2024'ü geçtik artık. Nereden bakacağız abi? IU Concerts şurada. IU Tour 2025 net. Aha. Var mı? Hiçbir şey yok. Ha. December'ları geç. January'nin başı Amerika. Geç India. Oo, hep Amerika bir abi. Milwaukee, Indianapolis. Dönmeyeceğim mi kızım Amerika'dan? Basket. Cleveland State Vikings ne alaka abi? Bir saniye, bu IU konseri falan değil bu ya. Basketbol maçlarından mı çıkıyor önce? Ne alakası var bu? Nedir? Get tickets. Hadi bakayım. Yok abi bu değil ya. Bir baksanıza. Özgün bir de sen bak ya. Sen bu işi çözersin. Aa, no upcoming concert diyor Özgün. Kız konser vermiyor artık. <laughs> Zirvede bırakmış o da.
Şeyde evet, Eylül'de son konserini vermiş.
Vallahi billahi. IU niye konser vermiyorsun ya? Seni izlemeye geleceğiz, konserin yok. Bize özel konser ver bari. Değil mi? Yok abi vallahi hiçbir şey yok. Neyse. IU'nun konseri olunca haberleşiriz.
Yok hocam, IU konser çıkınca da şey oluyor hocam.
Yok yok hiçbir şey yok.
Indianapolis basket takımına yönlendiriyor.
Yok yok alakası yok. Yani evet Indiana diyor. Dizisi başlıyor diyor. Acaba IU yanlış mı anlıyor ya? Ha dizisi başlıyormuş. Ya bak konseri olsaydı Selçuk oradaydık. Merve Nur'a bak yıkıldı ya. Neyse o kadroyu yazdım ben. Türkiye'ye gelmiyor bu idoller. Hocam beni de alın IU konserine. Tamam Gaye seni de aldım. 3 kişiyiz değil mi şu anda? Sayan da geliyormuş konsere.